Arka planda Kahta ve Atatürk Barajı'nın bir kolu uzantısı görünüyor. Burada ise arka plandaki sivri yapı, Sivri Tepe, Nemrut Dağı 2150 metre yüksekliğinde, 2100 metresi doğal yükseklik, 50 metrede insanın yarattığı yükseklik ve burası da Karakuş Tümülüsü. Bir kraliçe ve iki Kommagene prensesi burada yatıyor, bu tümülüste yatıyor. Karakuş mezarı havadaki tehlikelerden koruyan kartalı simgeliyor. Fakat kireç taşı zamanla siyahlaştığı için yöre halkı bu heykele Karakuş demiş, kartal heykeline ve tümülüsün adı Karakuş kalmış. Mezar odalarına henüz girilmedi. Yakın dönemde planlanıyor. Karakuş Tümülüsü'ndeyiz. Nemrut'a çıkmadan önce üç tarafında boğa, aslan ve kartal var. Kartal göklerden koruyor, göklerdeki tehlikelerden. Aslan karadaki, boğa da gücün simgesi. Burada Antiochos'un torunu tarafından annesi ve kız kardeşleri için yaptırılan bir tümülüs bulunuyor. Yığma taştan yapılıyor Kommagene Krallığı'nın tümülüsleri. O yüzden girmesi zor. Çünkü merkeze gitmek için bir delik açtığınızda bütün yapı aşağı gelebilir. Bugüne kadar korunmuş henüz bir kraliçe ve iki prensesin olduğu tümülüsün odaları açılmamış. Yakında sonarlarla tespit edilip kazı yapılacak.